Here we go.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agar.io denen oyun oynuyoruz. Yanımda Ceyhun var.
Aynen öyle. Ben
Skype'da. Abi.
anam masayı yiyorum.
Şimdi bu oyun nasıl bir oyun? Ceyhun anlatsın abi ya.
Öncelikle küçük başlıyorsunuz ve online olan kişileri yiyerek büyümeye başlıyorsunuz. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Online olduğu için isimler öyle, onlar daha orijinal.
Ama online olmayanlar da var. Botlar da var. Bazı botlar.
Evet, botlar isimsiz falan oluyor. Baran, acilen beni bulur musun?
Bir de neredesin?
Ortalardayım. Orta üste çıkıyorum, orta üst.
Tamam geliyorum. Tamam.
Ondan sağ ya da Türk Muzaffer gibi isimleri bulursan da İlber Ortaylı.
Evet, böyle bu Türk serverındayız şu an. Bu yüzden saçma sapan isimler koyabiliyorlar böyle yemesinler diye. Şu an biri beni sıkıştırmaya çalışıyor.
Domuz, hatta en mantıklısı domuz eti.
Evet, GG yedi beni abi. Abi GG oldu. Ben şu an orta üste doğru, tam orta üstteyim abi.
Sağ üstte gel aslında.
Allah. Bu kim? Dombile Dombiley. Dombiley mi öyle bir şey işte. Ha bir de şu çok kalabalık şu an yaptı. Onun yaptığı gibi kendimizi ikiye bölebiliyoruz. Ya da kendimizden birkaç parça verebiliyoruz başka birine veya dikenlere. Ben sağ üstte geldim. Geldim.
Görmüyorum abi Türk Muzaffer falan diye biri.
Moon var abi bak. Şu mesela bot şu an.
Ben Moon'un solundayım. Pardon.
Tamam geliyorum.
Aynen.
Hitler var. Bir tane pembe büyük. Ha sen misin? Oha. Ya şu Türkiye'nin Exe Ceyhun.
Bu arada aynen. O benim.
Abi Moon yedi beni. Aa, bakmıyordum ben ya. O ne lan? Mavi bir cisim.
Şöyle. Lan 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 parçalara ayrıldım. Lan oğlum. Neyse büyük parçama bakayım ben. Gelin lan buraya. Lan küçük parçam. Herkes yedi benim.
Abi abi. Niye bu kadar büyük lan bunlar?
Çok şey var.
Sağ üstte zaten sıralama var gördüğünüz gibi.
Of çok güzel kaçıyorum. Diyeceğim nazar değdi.
Abi oyunun sesleri yok ya.
<laughs> Nasıl bir ses olmasını bekledim ki.
Ne bileyim böyle. Hani WhatsApp'ta mesaj gönderince böyle diye bir ses çıkıyor ya.
O ses en iyi sen tarif ediyorsun. Abi o adamı biliyorlar bilerek, adama bildiğin gidiyorlar, yem oluyorlar ya. Konuşamadım.
Abi benim mallaşmaya başladı lan. Lag var.
Hangisi? Evet.
Yapma. Hayır lan, yedi beni ya. Abi ne kadar iğrenç oynuyorum ya.
Yapma, çarpılırsın. <laughs>
Komik mi? Lan abi bak, mouse'u döndürüyorum 10 saat sonra geliyor.
Abi sen şu an internet öldü. Gördüm seni.
Sağ. Telefondan bir şey mi iniyor? Oo, güncelleştirme iniyor.
Sensin o. O araya girme. Lan birleşecek şimdi bu Yusuf. Altımızdaki. Tamam.
Birleşsin abi, o kadar hızlı gelemez. Hem bu arada ne kadar küçükseniz o kadar hızlı gidiyorsunuz. Çok güzel bir şey.
Hitler'i sıkıştırsak diyeceğim sen nasıl?
Şunu sıkıştı. Bu beni yemişti lan.
Lan yine parçalanacağım ona.
Şu da bot büyük ihtimal, şu Türkiye'ye yazan.
Ya yedi beni. Bir dakika.
Aynı boyda olduğumuz için birbirimizi yemiyoruz. Bu da bot. Lan lan lan.
Şu siyahı yiyeceğim de space'e bassam yine yiyemem.
Gel.
Allah şunu. Allah şunu. Aa Baran. Baran.
Bok yoluna gitti.
Adamı besledik.
Bok yoluna gitti.
Bu arada W tuşu ile kendimizden bir parça atıyoruz.
Evet.
Space ile ikiye bölünüyoruz.
Aynen.
Aa Hitler beni yedi.
Ha,
O Hitler dörde bölündü lan.
abi NASA geliyor. Abi NASA'nın bilinmeyen gerçekleri. NASA her gün Agar.io oynuyor. Kendini böyle geliştirdi. Hacı ne yapıyorsun? Hacı. Aa, adam sıkıştırmaya çalışıyor beni. Gel buraya gel. Za o GG. Oğlum.
KC. Hacı şart.
Ben şu dikenin arkasına gireyim. Heh.
Bu biri parçalandı. Abi beni yemedi. Nope.
Lan sen beni nasıl yedin? Aynı boydaydık. Bir dakika, hemen telefonu şarja takayım. La bu prizin yönü nasıl? Takamadım. Heh. Şu kabloyu da tamamdır, taktım. Abi canlı bomba ne ya? Allah bismillah, mavi bir cisim yaklaşıyor.
Hayırdır, ben de maviyim.
Sen o kadar büyük değilsin abi bence. Aa, PewDiePie. Lol, PewDiePie de Türk serverına girdi tabi, oynuyor böyle. Abi birini yedim. Ben seni yiyebilirim.
Aa.
Aynı renkteyiz. <laughs> Lan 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 abi, mouse çevirdim ben diğer tarafa ya.
Oo, Bir Nazi'yle Nazi'ye yardım etti abi. Bota niye yardım etti? Ama önce 4 parçasından 3 parçasını yedi ama.
Abi niye? Oo, kaç kişinin arasından geçtim. Abi dün efsane oynadık ya.
Ha, NASA'ya şey verdi, yavaşlattı onu.
Oo zeka. Peynire zeka kattık.
Şey yaptık. Neredesin sen? Evet.
Ben şu an abi milletten kaçıyorum. Mavi balon geliyor. Mavi balon pembe. Niye pembe abi?
Sen
Hatta mavi balonda iki tane var. Mars şu ikisi bot. Üçü. Dördü. Onu yedim. Siz de yiyeceğim. Şimdi space'le bassam bas gitsin ya. Aa al. Bastık, ne oldu? O bizden aynı boyda olduğumuz için. Al işte, onunla nasıl yedi? O kalan parçayı da nasıl yedi ya? Abi yok böyle bir şey ya.
öldün mü?
İkiye bölmüştüm kendimi, iki tane öküz gibi şey sıkıştırdı. Space'e bastım. O fırlayan parçaları da NASA yedi.
Şu da bot.
Oyun GG.
Abi dün güzel oynuyorduk ya. Keşke dün çekseydik diye.
O zaman takım çalışması vardı.
Sen neredesin abi şu an?
3 üst sağa gel, üst sağa.
Arkamdan bot kovalıyor, geliyorum. Yalnız botlar bir şeyden sonra pes ediyor.
Aynen. Baktı yüz vermiyor.
O ne lan, kırmızı büyük bir şey var orada.
<laughs> Ya abi Allah'ım. Şuna bak. <laughs>
Abi birini yedim. Ben seni trolleyebilir miyim? Tabii ki evet. Hop. Abi sağ üstte geldim ben.
Ben gelemedim.
Abi sıkıştırdı beni. Parçamı yedi. İkiye böldüm kendimi orada. Lan yeme işte.
Baran.
Heh.
Neredesin abi sen şimdi?
Sağ ortadayım abi.
Tamam. Kimi görüyorsun?
Abi ne? Aa yedi lan. Lan ben yiyemez diye. Ya. Abi adam benden çok az bir şey büyüktü. Yiyemez diye dedim, peşimden geliyordu. Yani içine gideyim dedim. Yedi.
İyi, hayırlı olsun.
Aa buradayım bak, üstteyim.
NASA Beyma Plus Baran.
Bana şey at. At bana.
<laughs> İkisini de aldım.
Geliyor İsmailova. Aa ben yemeği almam lazım, yeme. Yeme, bir sürü parça ayrıldı. Yukarı yukarı yukarı.
Gördüm.
Aşağı yukarı.
Aşağı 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 aşağı.
Oo. Hepsi gitti. Kaç.
Space yap hızlan. Abi alttan parçamı yiyecekler. Tamam, sorun yok. Yani benim için yok. Senin için de yoktur inşallah. Şunu ye lan, şunu ye şunu.
Hop sensin.
Benim bir parçamı al. Çabuk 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 parçamı al. Çabuk çabuk çabuk. Al parçamı. Ulan.
Nasıl alayım? Lan!
Adam iki parça. Birleşmiş hali.
Sen öldün mü?
Ölmedim mi? Yarı bir tane mi parçamı yedi. Neredesin sen şimdi?
Yeni doğdum, ortadayım işte.
Ama yerinde olunca ortada olmuyor ki.
Tamam, ortadayım yani.
Tamam. Ben gelmeye çalışıyorum.
Abi ya.
Dün böyle oynuyorduk. Ben bayağı üçüncü falandım. O arada <laughs> internet koptu. Ve başka server'a attı. Mal gibi kaldım işte. Ben şimdi sol alta doğru gidiyorum, birini takip ediyorum da.
Oo. Olaylar var burada.
Sen benden büyüdüm. Hayır, yiyemezsin lanet olası. Aynı boydayız lanet olası.
Sol alttasın değil mi sen?
Şu an orta alttayım.
Ben altta doğru geliyorum.
Lan ye şunu.
Sol altta yalnız var ya, kimse gelmemiş lan herhalde buraya.
Ya <laughs> ama ben çevirdim ağzı. Allah mikrofon.
<laughs>
Son anda tuttum lan, gidiyor aşağı.
Videoda mıydık?
Evet. Orayı ben keserim.
Özel kes.
Parantez aç, kesmedi. Abi.
Ya ulan bu Umut yok mu oğlum bu?
Var mı?
Var. Ben yok mu diyorum, sen var mı diyorum.
Umut, Umut. Ne diyeceğimi unuttum ben.
Kaçıncı bak?
Kaçıncı oğlum, listede bile yok.
Umut Umut. Siz yok.
Tamam, Umut yok.
Küfür ettirecekler ya. Takım olarak gel gel gel. Heh, olduk gördün mü?
Zaburak oyunda iyi yedim. <laughs> Real, gerçek hesap.
Yani artık oyunda değil mi?
Değil.
Komutan Logar.
Bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık.
Yemedim ya.
Abi öyle şey isim koyuyorlar ki yani.
İnci sözlük koymuş birisi.
Beni yedi gitti, hayvan gibi büyük bir adam öldü.
Madem öleceksin niye yiyorsun Ceyhun'u?
Aynen.
Seni yemem lazım benim. Aynı boyda mıyız lan? Değiliz herhalde. Behlül Paşa bak senin için kısık tutturttum adamı. Yapıştır. Oho adam gelene kadar. Ben buradan geçerim. Zor.
Neredesin?
Bilsem. Sol alta doğru ilerliyor. Abi çat çut ne ya? Gel la gel gel. Ya Hasan ne yapıyorsun ya? Hasan oldu mu? Abi bu videoyu bitirelim burada ya. Allah'ını seviyorsan.
Bitmez.
Kaç dakika oldu acaba?
Fazla bulsam mı?
16 dakika. Bence bitirelim. Evet arkadaşlar, bir video beraberdik. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atıp yorum atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Görüşürüz.